Arkadaşlar bugün sizlerle
Video çekeceğiz.
<laughs> beatbox yapacağız.
Diyelim.
Hangi...
Yani.
Şimdi ilk önce Resul yapacak, sonra ben, sonra bir daha Resul, sonra yine ben. Hangimiz daha iyi beatbox yaparsa onu değerlendireceğiz.
Evet, yorumlarda yapın. Ben yap yani neyse her neyse siz yorumlara yazdınız.
Bunu da Resul'ün kanalında, onun kanalında. Benim yok.
Benim. Sağda açarız, sıkıntı yok.
Tamam.
Her neyse arkadaşlar.
Ortak olun.
Evet. E, başlıyorum.
Düşünüyoruz.
Bir dakika.
Ben sana tutayım.
Sen yap. Kısa yap. Kısa yap hadi.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan Allah? Ancak bu kadar yapabiliyor oğlum.
Aklıma bir şey geldi. Sen sus Yusuf, sen sus.
<laughs> Sen sus Yusuf.
Arkadaşımız da Yusuf sus da. Tamam. Sıra bende.
Güzel.
Sen de agasın. Uzun yapıyoruz şimdi.
Oğlum o kadar uzun bir şey bilmiyorum ben.
Tamam ben yapayım.
Sen uzun yap. Şey olmasınlar lan. Sahte sanmasınlar da.
Sahte sanmasınlar diyor. Sanki biz yabancı yapıyoruz.
Her neyse.
<laughs> Tamam devam et.
Evet.
Şimdi size Kurtlar Vadisi yapıyor mu?
Yap. Hiç güzel değil. Trolledim.
Wink wink wink. Tamam hadi.
Evet, bitirelim mi buradan?
Bit. Sen de biraz yap.
Ben ne yapayım oğlum?
Patates köfte. Ha bir de patates köfte diyeceğiz. Hangimiz daha güzel ders onu yap.
Sen daha iyi diyorsun oğlum. Ben daha ilk, ilk senden duydum daha.
Tamam sen yap. Hadi.
Ne ne?
Patates köfte.
Bu kadar. Oğlum sen niye yapıyorsun?
Beatbox'ta diyeceğim oğlum, patates köfte demeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Yeni bir videoyla karşınıza çıkacağız.
Ama
Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmez, beğenmemeyi unutmayın.
beğenmediyseniz
Kapat kardeş.
beğenmemeyi.